İnternet özgürlüğe açılmış, vaat edilen topraklar, global bir köy, içindeki her kişiyi eşit yapacak bir devrim, insanların bütün hizmetlere ücretsiz olarak ulaşabilecekleri bir icat diye tanımlanıyor internet kavramı. Fakat gerçekten öyle mi? Yani böyle her şey söylediğimiz gibi güllük gülistanlık mı? Peki internetin sahibi kim? Sahiden kim bu internetin sahibi? Çok değil, elli yıl öncesine gittiğimizde baktığınız zaman internet diye bir şey yok aslında. Fakat bir icat yapılıyor ki ismine internet adı veriliyor ve bu internet işte sosyal medya araçlarıyla Facebook, Twitter, Google, YouTube, Instagram gibi portallarla, bu tip mecralarla hayatımızın tam merkezine konumlanıyor. Şimdi biz internetin çok kısa bir tarihine bakacağız ve sonra bu internete ev sahipliği yapan, bu internetin aslında sahibi kim? Onu değerlendireceğiz birlikte. Günümüzde teknolojik icatların çoğu savunma sanayinde, yani arkasına bir askeri güç alarak ortaya konuluyor. İnternetin temelini Amerika Savunma Bakanlığı ve yine bazı Amerikan üniversitelerinin yaptığı projeler temelini atıyor. İşte bu projelerden birisi ARPANET. Hepimizin ismini duyduğu CERN deneyleri vardır. CERN bin dokuz yüz doksan üç yılında İnternetin başına W W W koyuyor. Aslında sadece kendilerinin kullanabildiği bir alan iken internet sonrasında bütün kamuya açılıyor ve Türkiye'de de yine o tarihlerde aynı zaman diliminde internet kavramı kullanılmaya, internet hizmeti kullanılmaya ülkemizde de başlanıyor. Sonrası bildiğiniz hikaye böyle devam ediyor. İnsanlığın gelişimini etkileyen baş döndürücü hızıyla hala gelişmeye devam ediyor ve kullanıyoruz. Size şöyle bir istatistik söyleyeceğim. İnternetin farkını ve hızını, baş döndürücü etkisini buradan anlayacaksınız. Radyo, televizyon ve internetin kıyasını yapacağım. Kısaca yapılan bir araştırmada radyo üzerinden elli milyon insana ulaşmak için otuz sekiz yıl, televizyon üzerinden ulaşmak için on üç yıl gerekirken internet için sadece beş yıl yeterli oluyor. Çok enteresan bir bilgi daha vereceğim. Son üç yılda internet kullanıcısı sayısı üç milyar iken bu son bir yılda dört buçuk milyara çıkmıştır. Zaten internet savaşlarının ortaya çıkmasının sebebi de bu. Bu kadar çok kullanıcının internette toplanmış olması. Çünkü bu kadar kullanıcıya sahip olan ülke Güçlü bir ülke anlamına geliyor. İşte bunun sahibiyim diyen Amerika'nın karşısına Çin, Hindistan ve Rusya çıktı. Çünkü yüksek nüfusa sahip olan ülkeler bunlardı ve dediler ki bu oyunda biz de varız. İnternet Amerika'nın tekelinde olmamalı, ortak bir birlik kurmalı ve kararlarımızı ona göre almalıyız diye savunma yaptılar. Fakat Amerika bunu reddetti. İşte bu redde yönelik Çin, Hindistan ve Rusya kendi sosyal ağlarını ve bir nevi kendi internet sitelerini, kendi internet networklerini oluşturmaya başladılar. Ama Amerika bunu kabul etmedi. Başta Çin baş kaldırdı ve Twitter'ı engelledi. Hatta bütün Amerikan yazılımlarını ülkesinden def etti. Mesela Twitter'ı, Facebook'u, YouTube'u, Instagram'ı, Google'ı Çin'de kullanamazsınız. Hep kendi alternatifi, yani yerli ve milli yazılımlarını yaptılar ve şu an kullanıyorlar. Mesela örnek vermek gerekirse Çin'de Google yerine Baidu, WhatsApp yerine WeChat kullanılıyor. Bu kervana Rusya da katıldı, kendi sosyal ağlarını yaptı ve bazı Amerika menşeli sosyal medya mecralarını kapattı ülkesine. İşte bu gibi durumlar gün geçtikçe daha da artıyor ve aklımıza şöyle bir soru geliyor. Diyoruz ki internet parçalanıyor mu? Bölünüyor mu? Tıpkı ülkelerin sınırları gibi parçalanacak mı internet? En son bir TikTok meselesi olmuştu hatırlarsanız. A B D Başkanı Trump çıktı, dedi ki TikTok'u engellerim. Niye? Çünkü TikTok Amerika'da haftalık elli üç milyon kullanıcı tarafından aktif olarak kullanılıyor. Trump bunu Amerika menşeli şirketlere satmasını teklif etti. Fakat Çin bunu reddetti. Tahmin edeceğiniz üzere. Trump dedi ki eğer dedi benim şirketlerimden birine satmazsan TikTok'u, bizim Amerika kullanıcılarımızın hisselerini bize vermezsen TikTok'u yasaklayacağım dedi ve yasakladı da. Kısa bir süre sonra Çin pes etti ve dünyanın en büyük yazılım şirketlerinden birisi olan Amerika menşeli Oracle ve perakende devi Walmart'a Amerika'daki faaliyetlerinin hisselerini verdi. Satmak zorunda kaldı. Amerika'nın tehditlerine boyun eğdi. Hal böyle olunca aklımıza şöyle bir soru geliyor. Bu internet savaşlarının galibi ve internetin sahibi kim? Milyarlarca para kazanan TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, Google gibi sosyal medya mecraları mı? Yoksa kendi ülkesinin kullanıcılarının güvenliğini tehdit ediyor gerekçesiyle devamlı satın almalar yapan Amerika'nın mı?
Yoksa Amerika'ya muhalif olan Hindistan, Rusya ve Çin'in mi? Günümüzde internete sahip olmak demek, verilere sahip olmak demek, yani insanlara sahip olmak demek ve insanları istediğiniz yere kanalize edebilecek muazzam bir güce sahip olmanız demektir ki bunun bir örneğini geçtiğimiz yıllarda Cambridge Analytica operasyonuyla Facebook üzerinde deneyimledik. Davalar, duruşmalar geçirildi ve Cambridge Analytica seçimlere etki ettiğini kabul etti ve insanların verilerini kullanaraktan insanları dijital dünyada, internet dünyasında istediği yollara, istediği yönlere manipüle ederekten yönlendirdiği gerçeği ortaya konuldu. Uzmanlara göre önümüzde iki seçenek var. Ya bu internet şirketleri devletlere kafa tutmayı bırakıp bu verilerle insanlığı yönetecekler ya da bu verileri devletlere devredip internetin yerelleşmesine müsaade edecekler. Böyle olunca, yani şirketler verileri devlete devretmesi durumunda da devlet kendi vatandaşını, kendi ülkesinin verilerini çıkarları yönünde kullanabilecek. Bu da çok sağlıklı bir yöntem görünmüyor, takdir edersiniz ki. Aslında baktığınız zaman her iki seçenek de maalesef insanlığın yararına değil. İnsanlık internet gibi bir şeyi keşfetti fakat işin içinden çıkamıyor. Ne devletler çıkabiliyor, ne şirketler çıkabiliyor, ne de vatandaşlar çıkabiliyor. Bir nevi bir bataklığa saplandık ve devamlı dibe doğru gidiyoruz ve o internetin içine içine gömülüyoruz. İşte bu yüzden bir bilinmezliğe doğru gidiyoruz. Zira bu gözlemlerimizi destekleyecek nitelikte Google'ın bağlı olduğu Alphabet şirketinin başkanı Eric Schmidt de diyor ki, internet insanlığın icat ettiği fakat bir türlü anlayamadığı bir icattır diye yorumluyor. Önümüzdeki hafta sizlerle yeni bir konuyu ele alacağız. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.